Günde sadece 1-2 saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve 10 levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Kanka chat'in neden olmadığını bilmiyorum ya. Ben de çok fazla düşünmedim. Açtım öyle izliyorum. Zaten okuyorum zaten ben sizi ya. Buradasınız oğlum. Yan taraftasınız zaten. Her yazdığınızı görüyorum. Sıkıntı yok konuda. Siz yazın. İlla ki ekrana çıkmasına gerek yok. Görüyorum ben. Hadi bakalım. Bu arada iyi dediniz. Ben bir şey söyleyeceğim. Benim kahvem nerede harbi ya? Kahve söyledik. Kahve ortalıklarda yok birader. Hayır olsun. Benim kahve harbi nerede ya? Açılamadık ya.
Susmaz gönlümün yarası, çık gel anla.
Everywhere so I know where you go. I can drop ties in this bitch. Drop like flies.
Adam harbi yönetti. Cehennemin kaçıncı haritası ya bu?
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, and tell me the size whenever the smoke clear out of my
İşin gücün yoksa şimdi burada kalır.
Olması gereken.
When we standing on business, I'm a big stepper.
Ne alaka oğlum, niye yumruk attın ya?
Hanımefendi bakar mısınız? Polis arayabilirim isterseniz.
Topu alamadığın için mi?
Sizin heykelinizi dikmişler buraya.
Ya.
Bu Miss 2024 Türkiye güzeli mi bu? Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de kadın tabii ki de çirkin değil. Güzel bir hanımefendi. Ama kanka daha da güzelleri vardır ya. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi her sektöre de saygı duymak gerekiyor. Şimdi böyle böyle devam ederse sektörün biraz yani normalleşmesini de sağlamayalım, anladın mı? Mesela ben İzmir, Alsancak, Bornova taraflarında dolaşsam çok daha farklı güzel kadınlar gördüm. Yalan olmasın. Bak çirkin bir hanımefendi değil. Gerçekten de o da güzel bir hanımefendi ama şimdi 2024'ün en güzel Türkiye güzeli diyeceksen harbiden orada bir işler değişir. Harbi değişir işler yani.
Abicim değil. Değil. Kadın güzel. O kadın da güzel de abi inanılmaz güzel diyorsan, 2024'ün en güzel Türkiye'deki hanımefendisi diyorsan, ben yemin ediyorum şu gözleri çıkartın, neler gördüğünü bir göstersin size, ben neler neler gördüm bak. Ben yani İstanbul'da club'da böyle iki tane gin tonic içerken sağ tarafa baktım, bir kadınlar gördüm. Harbi yani pestilini çıkartırlar yani. Harbi söylüyorum, çok fena. Oğlum çok güzel kadınlar var ya. Yapmayın bu kadar. Harbi yapmayın bu kadar. <laughs> Afiyet olsun abi.
Hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var.
Doğru bilgi hocam bu.
Susmaz gönlümün yarası.
Bir saniye, benim yine kamera bozulmuş bro. Bu kamerayı ben her gün her gün ayarlayacağım mı ya? Hah. Çektik ayarı. Sıkıntı yok. Okey. Devam.
Baba şunu aç baba bir. Otursana.
Ben açacağım. Ben açacağım.
Ya otur. Baba aç hadi baba. Hadi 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 baba.
İyi olmuş bu arada. İyi saklamış kendini kral.
Etme ya bak Allah'ını daha etme ya. Bana bak ya.
Bu o zamanlar hatırlamazsınız siz. Bu zamanları hatırlamazsınız siz. Adam neler yapmış ya.
Gel gel.
Ne oldu anneciğim?
Puding yapalım mı?
Anneciğim yarın yapsak olur.
Lütfen. Ben annem bana yapmaz ya. Ben puding istemişim. Kardeşime bana annem yapar mı? Yapar mı? Yapar be.
Yapar mı?
Gazlıyor ya bir de gazlıyor. Evet. Ben tatıldı hocam.
跟你们看一下什么玩意儿？哦，什么玩意？
Unutulduk bak yine dönüşü yoktu diye bu kadar kolay mıydı?
Allí se recupera Jonathan Justice. Pero primero vamos a ver acá la jugada.
Ahí está. Capaz ahí el ángulo.
Adamlar bildiğin açıyı mı değiştirdiler?
Evet, yeni mekanımız hayırlı olsun.
Yes.
Tam derenin kenarında. Saç kesimi yapmaktayız. Nasıl, memnun muyuz?
Konuş artık. Konuş artık, anlat bir şeyler. Mercimek.
Abi amına kuyusu çekeceğim, bu ne? Ne yapıyorsun lan?
Sıra sende şimdi kanka.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Erotik.
Cihad etmek deyince gerçekten erotik bir şey nasıl aklına gelebilir ya kanka? Merhaba, amanın fotosunu alayım. Galiba bu bir emir, bir talep gibi bir şey de değil. Talep değil, direkt emir. Fotokopisini çektirecek lavuğa bak. Oğlum gerizekalı mısınız ya? Siz aptal aptal işler yapmayın ya. Oğlum saat kaç yani? Göğsümün kafesi daraldı. Gerizekalı herif.
Şimdi arkadaşlar bu herhangi bir firmanın ürünü. Bu da bizim ürünümüz. İzleyelim. Kararı size bırakıyorum.
Father, gentleman.
Guys, let's make some chicken. Season, butter.
Fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Hadi kardeşim gel otur. Konuşacaklarımız var.
Böyle sorular çıkarsa ben yine kalırım.
İçim rahatladı.
Eyvah.
Ne gülüyorsun? Orro.
Leylek değil, tavuk kanatları.
Reisim hala daha PR'ında.
Bu bir hanımefendi mi? Yanlış anlamazsanız. Yüzü yani çok şey kız galiba. Harbi iyiymiş ya. Afiyet olsun hocam.
Cennetinde hapsoldum, kurtulmak istemem.
Ya babam arıyor
Günah kılarım hep namaz ya, kıldım hep namaz. Bu dünyada tek olansın.
Arabanız çok güzelmiş hanımefendi. Ne iş yapıyorsunuz?
Baba parası yiyoruz.
Afiyet olsun.
McQueen sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Storm tekrar liderliği aldı.
İnanılmaz! McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de.
Üzgünken şöyle otururlar. Bak böyle. Değil mi?
Yo abi ben mesela hep öyle oturuyorum. Üzgün değil. Rahat bir oturuştur bu arada. Böyle elini ikisini koyarsın şöyle kanka. Şöyle oturmaz mısın ya? Şu oturuş çok rahat değil mi mesela? Al kanka mesela bu şekilde şöyle. Şu bence çok rahat. Bunu üzgün, sadece üzgünken mi böyle oturuyorsunuz siz? Yo ben üzgün olmadığım zamanlarda da oturuyorum böyle paso. Rahat ya böyle ne bileyim omuzumun bütün yükünü de oluyormuş gibi hissediyorum ben. Sıçarken full öyleyim bro ben. Mesela rahatmışsın o zaman abi. Rahat pozisyon demek ki. Sen neden çıplaksın lan? Çıplak değilim oğlum, altımda var ya bir şey. Bu var. Boxer'da değilim ya. Bu çekildi biraz. Var oğlum altımda bir şey. Var oğlum var. Çıplak değilim. Mekanı cennet olsun. Ya gitti yine moralimizi boza boza bak. Yapıyor videoları başta eğlendiriyor. Sonlara doğru canımızı sık. Abi bakıştık. Nereyi gördün oğlum? Hiçbir şey gözükmez ki oradan da. Sen yokken.